Edirne Valiliği himayesinde Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsünce bu yıl beşincisi gerçekleştirilen Lavanta Tarla Günleri sürüyor. Karaağaç Mahallesi'nde ziyarete açılan mor lavanta tarlaları, başta fotoğraf meraklıları olmak üzere rengi ve kokusuyla ilgi odağı oldu. Ziyaretçiler bol bol fotoğraf çekildi.
Güneşin doğmadan düşman gelmeden, bu yüzüm gülmeden, ecelim
Geldi işte canına yandım yanıma kaç kurşun geldi işte canına yandım yanıma kaç kurşun yedim bilemedim düştüğünü hayata sürme.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
İstanbul'dan gelen Naz Tanrıverdi, ilk kez geldiği Edirne'yi ve lavanta tarlalarını çok beğendiğini söyledi.
Lavanta deyince hep Isparta falan aklımıza geliyordu. Fakat biz sonradan Edirne'de böyle bir etkinlik olduğunu duyduk. Ta İstanbul Bahçeşehir'den geldik. Çok güzel. Çok güzel. Yani hayal ettiğimden daha güzel, daha geniş. Ben daha böyle küçük basit bir yer zannediyordum ama yani gözünüzün alabildiği kadar lavantalar çok güzel. Edirne'miz için de iyi, turistik açısından da. Biz bilmiyorduk mesela, gittiğimde ben de bütün arkadaşlarıma anlatacağım.
İstanbul Beşiktaş'ta oturuyorum. Günübirlik geldik bu sabah arkadaşlarımızla. Lavanta bahçesi için. Ben e, açıkçası bu kadar keyifli bir yer beklemiyordum. Daha önyargılı gelmiştim. Çünkü e, lavanta eşittir Isparta'ydı benim için. Ama İstanbul'a bu kadar yakın yerde bu kadar tatlı bir yer beklemiyordum. Çok beğendim. Şu an <laughs> ağırlıklı olarak fotoğraf çekimi. En keyifli olan kısmı o zaten. Tadını çıkartıyoruz şu an. Mis gibi kokusuyla.